Mark Spor Tahmin'den hepinize sevgiler, selamlar. yirmi üç Ocak ikinci yayınımızla beraberiz arkadaşlar. Yine sizin için sitemizde de yayınladığımız dört tane maç seçtik. Bunlarda bunları güveniyoruz. Bu maçları verelim istiyoruz. Hiç lafı uzatmadan hemen maçlarımıza geçelim. İlk maçımız İtalyan ikinci Liginden Venezia Cittadella maçı arkadaşlar. Evet, taraf bahsi olmayan bir yayınımız bu. Bunda alt, üst ve çifte şans şeklinde seçtiğimiz maçları veriyoruz. Bu maçta da Venezia'nın kendi sahasında genellikle alt bittiği, uzun zamandır da takip ettiğimiz bir takım bu. Yine alt biteceğini düşünüyoruz. Üst sıralarla oynadığı takımlarla genelde alt kalan bu Venezia burada ilk yarı bir buçuk alt şeklinde yorumluyoruz. İlk yarı bir buçuk alt bir nokta yirmi beş oranıyla ilk yarı burada iki buçuk alta da isteyen arkadaşlar maç sonucu olarak şanslarını deneyebilirler ama biraz tehlikeli de olduğunu söyleyebilirim. İlk yarı bir buçuk altı banko olarak tutuyoruz. Hemen ikinci maçımıza bakalım. İkinci maçımız Bundesliga'dan Freiburg-Stuttgart maçını aldık. Bu maçla ilgili tablomuza da hemen bir göz atalım. Evet, iyi oynayan iki ekip. Bence Bundesliga'da e, çok kötü bir performans sergilemeyen Stuttgart'la ilgili zaten söylemiştik. Bielefeld karşısında kötü oynadılar ve yenildiler fakat iyi oynayan bir ekip yine de. Freiburg deseniz Freiburg da öyle. Bu iki takım da muhakkak gol atan iki takım arkadaşlar. Burada ilk yarı sıfır beş üst şeklinde oynuyoruz bunu da. İlk yarı sıfır beş üst. Muhakkak bir gol olacağını düşünüyoruz ilk yarıda. Ama maç sonu oynamak isteyen olursa e, maç sonunu pek tavsiye etmiyorum. Maç sonu Freiburg ya da Stuttgart'tan birisi alabilir bu maçı. Maç sonu biraz ortada bir olan bir maç. E, taraf bahsinden çok iki buçuk üste girebilirsiniz. Kendi görüşüm VAR'a da girebilirsiniz bu maçta. VAR da olabilir.
Ama ilk yarı sıfır nokta beş üst banko diyoruz bu maç için. bir nokta yirmi iki bir oranı var. Bunları da değerlendirirsiniz. Hemen üçüncü maçımıza bakalım. Evet, bu maçımızda Premier Lig'den Southampton Arsenal. Bu maçımızdaki tablomuzda şöyle. Evet, Premier Lig'deki iki takımın kupa mücadelesini aldık. Burada da Southampton defans olarak iyi bir defans anlayışına sahip. Az gol yiyor. Katı defans yapıyor. Ee, Liverpool maçında da çok katı defans yaptılar. Ee, bunun yanı sıra Arsenal'da gol yollarında her ne kadar etkili olsa da Southampton'ın katı defansını ilk yarıda geçemeyeceklerini, kupada da bilmiyorum o kadar ama tahmin ediyorum ki İngiltere'de kupada çok önemli aslında. İngiltere kupaları onlar için çok önemli ama Newcastle'daki olan beraberliği pek iç açıcı değil. Newcastle gibi bir takımla berabere kalması Arsenal'ın pek hayra alamet değil gözüküyor. Buradaki ilk yarı bu maçtaki yorumumuz ilk yarı bir buçuk alt bir nokta otuz oranıyla tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü maçımıza bakalım. Dördüncü maçımızda Milan Atalanta, İtalya Serie A'dan aldık bu maçı da. Bununla ilgili tablomuza da bakalım. E, İtalya'da derbi niteliğinde çok güzel geçtiğini düşündüğümüz bir maç. İki tane iyi olan takım, biri lider, biri de üst sıralarda olan Atalanta. İyi bir top oynayan Atalanta. Bu maçtaki yorumumuz Milan'ın bir şekilde kendi sahasında kaybetmeyeceği yönünde. Yani yenemezlerse de kaybetmeyeceklerini düşünüyoruz. Ee, iyi bir futbol oynuyor. Atalanta'da çok iyi olmasına karşın önlemlerini alacaklardır. Hücum yollarında orta sahadaki presini sıkı tutmayı tutacaklardır. Buradaki yorumumuz ilk yarı Maç sonu, maç sonu bir sıfır çifte şans arkadaşlar. Maç sonu bir sıfır çifte şans bir nokta otuz beş oranıyla Milan yenilmez diyoruz. Kendi sahasında oynayan Milan bu sene formlu takımlarından Milan bu hafta kendi sahasında yenilmeyecektir diyoruz. Atalanta'ya geçit vermeyecektir. Bir şekilde maçı en kötü şekilde beraberlikle kurtarır diyoruz. Tablomuza bakalım. Toplam oranlarımıza. Evet, Southampton Arsenal birinci yarı gol bir buçuk alt bir nokta otuz. Venezia Cittadella birinci yarı gol bir buçuk alt bir nokta yirmi beş. Freiburg Stuttgart birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta yirmi iki. Milan Atalanta çifte şans bir sıfır, maç sonu bir nokta otuz beş oranıyla toplamda iki nokta altmış sekiz oranı veriyoruz. Bu haftaki cumartesi yayınımızdaki maçların hepsini tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Yeni bir yayında tekrar görüşmek üzere diyoruz. Tekrardan Mark Spor tahmine de girerek maçları oradan da maçlar alabilirsiniz. Sevgiler, saygılar, bol kazançlı hafta sonları dileklerimizi sunuyoruz. Sağlıcakla kalın diyorum.